Demin arkadaşlarımızla konuştuğumuzda şey söyledim. Aydın Sayman'a söyledim herhalde. Biz dedim daha önce bu sinemalarda arkadaşlarımızı yolcu etmiyorduk. Biz buraya film izlemeye geliyorduk. Fakat son yirmi yıldır bakıyoruz, bütün arkadaşlarımızı buradan gönderiyoruz. Son olarak da Ali abimizi gönderiyoruz. Bir gün bir akşam yemeğinde barların birindeydik. Tabii severdik hepimiz barları da, setleri de. Zeki Ökten'e bir yapımcı arkadaşımız böyle sert bağırıp çağırıyor masada. Ben de daha gencim, yirmi üç yirmi dört yaşında. Dedi ki bu Zeki abime vuracak dedim herhalde. Adam üstüne yürüyor. Ayağa kalktım, dedim ki ben de Zeki abi burada öldürmem dedim. Tuttu kolumdan Ali abi. <laughs> Otur lan otur dedi. Bura Adana değil, onlar arkadaş oğlum, böyle bu işler burada böyle dedi. Ali abiyle anlatacak çok şey var. Bir kez Bekçi filminde çalıştık. Yani yüreği dev gibi yönetmenlerimizdendi. Masası zengin, yüreği zengin, hayata bakışı, devrimci duruşu, her şeyi farklıydı. Bekçi filmi Halil abi de vardı orada, birlikteydik. Ee, hepimizin çok sevdiği ustamız Yılmaz abimizin ölüm haberini de Bekçi filminin setinde almıştık. Haber geldiğinde akşama doğru zannediyorum ekip paydos oldu. Paydos etti Ali abi. Büyük bir e, yas tutmuştuk o gün sette. Ara ara buluşurduk. Hikayeler yazardım. Küçük e, dedim ki Ali abi sana okumak istiyorum. Tamam lan derdi, getir. Abi nerede buluşalım? Nerede olacak? Tabii ki kebapçıda buluşacağız derdi. Mutlaka bu Beyoğlu yakında bir kebapçıya giderdik. Açardı sayfaları, orada okurdu. Notlar düşerdi. Tamam bunları değiştir, ilerleyince bir daha bakalım derdi. Anlatacak çok şey var. Ali abi gerçekten bizim sektörümüzün de koca bir okyanusuydu. Biz onun okyanusunda bir damla olmaya gayret edenlerdeniz. Nur içinde yatsın. Saygıyla.
Evet, şimdi.